Türkiye'nin en gizemli mezarından hepinize merhaba gizem avcıları. Görmüş olduğunuz bu mezarda yatan Meyveş Morçöl'ün bir uzaylı olduğu söyleniyor. Hemen yanındaki mezarda yatan kişi de Meyveş Nine'nin NASA'da çalışan torunu Alaattin Yıldız. Şaşırdınız mı? O halde az sonra anlatacaklarımı duymaya hazır olun. Karadeniz'in kıyısında dalgaların vurduğu, sislerin gökyüzünü sardığı Trabzon'un Sürmene ilçesine özel bir mezarı ziyarete geldim. Bu küçük kasaba yalnızca çayın, tütünün ve Karadeniz insanının sıcaklığıyla değil, aynı zamanda bir sır perdesiyle çevrilmiş efsanevi bir hikayeyle anılıyor. Tüm dünyada U F O meraklılarının ve NASA'nın gözünün üzerinde olduğu bir mezar. Adına Amerika Birleşik Devletleri'nde örgüt kurulmuş olan ve Universal Mother, evrensel anne ilan edilmiş Meyveş Morçöl'ün mezarı. Onu bu kadar özel yapan şey ise akıl almaz bir inanıştan kaynaklanıyor. İddialara göre Meyveş Morçöl yaşamı sırasında dünya dışı varlıklar tarafından bedeni ele geçirilmiş bir kadındı. Dönem dönem başta Amerika olmak üzere tüm dünyadan U F O araştırmacıları ve meraklıları bu mezarı ziyarete geliyor. Çünkü onlara göre Meyveş Nine bu dünyada yaşamış olan bir uzaylıydı. Mezarındaki tarihle pek uyuşmuyor olsa da bazı kaynaklar Meyveş Nine'nin bin dokuz yüz altmış beş yılında vefat ettiğinde yüz otuz yaşında olduğunu gösteriyor. Mezarının tam karşısında ise onun hayatını geçirmiş olduğu ve uzun yıllardır kapısı kilitli şekilde duran esrarengiz evi karşılıyor bizi. Meyveş Nine'nin hemen yanı başında bir mezar daha var. Onun gizemli hayatının kilit noktalarından biri olan Alaattin Yıldız'ın mezarı. Yani Meyveş Nine'nin NASA'da görev yapan torunu. Şimdi Karadeniz'in derinliklerinden NASA'nın laboratuvarlarına uzanan bu esrarengiz hikayeyi keşfetme vakti. Meyveş Morçöl bin sekiz yüz otuz beş yılında Trabzon'un Sürmene ilçesinde dünyaya geldi. Mezarında yetmiş dokuz yazdığı için doğum tarihi şaibeli. Hayatı boyunca bir kez bile hastalanmadığı, doğa ve evrenle derin bir bağ kurarak sağlıklı bir yaşam sürdüğü anlatılıyor. Hatta yüz otuz yaşında vefat ettiği gün bile gayet sağlıklı bir şekilde tarlada çalıştığını ve aniden hayatını kaybettiğini biliyoruz. Henüz hakkındaki uzaylı iddialarının ortaya atılmamış olduğu yaşamı boyunca yine dikkatleri üzerine çeken bir kadındı o. Çünkü anlatılanlara göre Meyveş Nine kırık çıkık tedavi eden, ebe olarak doğumlara yardımcı olan ve aynı zamanda doğanın ve kainatın dilini anlayan bir kadındı. Şifa arayan pek çok hasta çevre illerden bile Meyveş Nine'nin ziyaretine gelirdi. Bölge halkının anlattığına göre Meyveş Morçöl bedeninde sahip olduğu biyoenerjiyi insanları iyileştirmede kullanıyordu. Bu da onu bölge halkı arasında çok sevilen biri haline getirmişti.
Şifayı veren Allah'tır ama dilerse bazı kimseleri bu amaç doğrultusunda vesile kılabilir düşüncesinden yola çıkarak İslam bilginlerinin biyoenerji konusunda bakış açılarının nasıl olduğunu araştırdığımda bu tür bir enerjinin var olabileceğini ama bunu kötü amaçlı kullanabilecek dolandırıcılara karşı dikkatli olmamız gerektiği sonucuna vardım. Sonuçta göz değmesi olarak bildiğimiz bir tür bedensel enerjinin insanı ölüme kadar götürebildiğini biliyoruz. Hala pek çok sırrını çözememiş olduğumuz bedenlerimize Allah karşı tarafa bu tarz zarar verici bir enerji vermişse bunun tam tersi pozitif etkilere yol açabilecek bir tür enerji ile donatmış da olabilir bizleri. En doğrusunu Allah bilir diyerek Meyveş Nine'nin böyle bir şifacılıkla ün salmış olduğunu da dipnot olarak belirtelim. Esas heyecanlı kısmı onun ölümünden sonra başlıyor. Çünkü efsaneler onun yüz otuz yaşında ölmeden hemen önce gökyüzünde görülen ışık hüzmeleriyle birleşerek daha da büyüdü. Halk onun ölümünün sıradan bir insanınki gibi olmadığını, belki de uzaydan gelen bir varlık olarak dünyadan ayrıldığını düşünmüştü. Meyveş Nine'nin garip yaşamına ve nasıl uzaylı bir figüre dönüştüğü konusuna değineceğim. Ama hemen öncesinde olayların bağlantı noktası olan torununu kısaca bir tanıyalım. Alaattin Yıldız bin dokuz yüz yirmi iki yılında Sürmene ilçesinde doğdu. Çocukluğu Karadeniz'in kıyısındaki bu küçük kasabada geçti. Ailesi dönemin ekonomik zorluklarına rağmen onun eğitimine önem verdi. Erzurum'da ilkokul ve ortaokulu okuyan Alaattin, Trabzon Lisesi'nden mezun olduktan sonra hayallerini gerçekleştirebilmek için cebindeki az miktardaki parayla İstanbul'a gitmeye karar verdi. İstanbul'da mühendislik okumak istese de tıbbiye sınavlarına girdi ve eğitimine burada devam etti. Kader onu bir yerde Meyveş ninesiyle ortak bir noktada buluşturmuş ve ikisi de şifacılıktan nasiplenmişti. Ancak bir süre sonra maddi zorluklar Alaaddin'i zor durumda bıraktı. Kıyafetleri eski, ayakkabıları yıpranmış bir şekilde derslere devam etmeye çalıştı. Hatta geceleri yatacak bir yeri olmadığı için soğukta Beyazıt Meydanı'ndan Taksim'e kadar yürüdüğü, gündüzleri ise vapurlarda uyuduğu zamanlar oldu. Bu zorlu süreçte hayallerinden vazgeçmeyen Alaattin bir gün yurt dışından burs kazandı. Bu başarı onun Amerika'ya uzanan yolculuğunun ilk adımı oldu. Çekoslovakya üzerinden Almanya'ya ulaşan Alaattin bir süre işçi kamplarında çalıştı. Burada bir yandan yaşam mücadelesi verirken bir yandan da eğitimine devam etme fırsatları aradı. Almanya'da eğitimini tamamladıktan sonra Berlin Teknik Üniversitesi'nde profesör unvanını aldı. Siemens'te yaptığı çalışmalar ve büyük buluşlar sayesinde bilim dünyasında adından söz ettirince kısa bir süre sonra Amerika'ya davet edildi. Alaattin Yıldız artık NASA'daydı. NASA bünyesinde çalışmaya başlayan Alaattin, ninesi Meyveş Morçöl'den ilham alarak keşfettiğini söylediği bir bilimsel formül ile tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı.
Yıldız Number adını koyduğu bu formül onun bilim dünyasında çığır açan bir isim haline gelmesini sağladı. Bu formül insanların uzay ortamında karşılaşabileceği fiziksel zorlukları anlamak ve bunlara çözüm üretmek için kullanılacaktı. Hem uzaya gönderilen astronotların hem de gelecekteki uzay görevlerinin sağlıklı bir şekilde planlanmasında temel bir rol oynadı. Formül, uzay tıbbı ve biyomekanik alanında insan vücudu ile mekanik güçler arasındaki ilişkiyi çözümleyen bir matematiksel kanun niteliğindeydi. Yıldız Number, insan vücudunun yüksek hız, sıfır yerçekimi ve diğer ekstrem uzay koşullarında nasıl tepki verdiğini anlamaya yönelik bir çalışmanın ürünüydü. Beyindeki labirent sistemlerinden kan dolaşımına, denge mekanizmalarından kas yapısına kadar pek çok fizyolojik süreci analiz eden bu formül, insanın uzaydaki varlığını sürdürebilmesinde kritik bir yere sahipti. NASA'daki araştırmacılar bu formülün uzay tıbbı alanında yeni bir çağ başlattığını belirtiyordu. Uzaylı bir şifacı olduğuna inanılan Meyveş Nine'nin torunu NASA'ya girip ninesinden ilham alıp keşfettiğini söylediği bir formül ile insanoğlunun uzayda hayatta kalmasında çığır açtı. Alaattin Yıldız'ın bu bilimsel çalışmaları onun ninesi Meyveş Morçöl'ün geleneksel yöntemlerle insanlara sağladığı şifayla paralellik taşıyordu. Doğanın iyileştirici gücüne inanmış, insan vücudunu doğal yöntemlerle ve biyoenerjiyle tedavi etmişti. Alaattin ise bu iyileştirici anlayışı bilimsel bir düzleme taşıdı. Ninesi insanların fiziksel dertlerine çare olurken Alaattin insanın sınırlarını zorlayan, uzay koşullarında sağlıklı kalmasını sağlayan formüller geliştirdi. Gerçekten etkileyici bir hikaye. Esas sonrasında olanları bir dinleyin. Kısa sürede NASA'nın en önemli adamlarından biri haline gelen Alaattin Yıldız, günün birinde NASA'daki meslektaşlarına Meyveş Ninesi hakkında bazı şeyler anlattığında onun sıra dışı yaşamı büyük bir ilgi uyandırmıştı. Konuşmaların detaylarını tam bilemesek de NASA'daki araştırmacıları çok heyecanlandıran bir şeyler gerçekleşmiş olacak ki Meyveş Nine'nin uzaydan gelen bir varlık olabileceğine inanacak kadar etkilenmişlerdi. NASA'nın U F O'ları ve dünya dışı yaşamın kanıtlarını araştıran bir bölümü vardı ve bu bölümden pek çok bilim adamı, özellikle Derek Cooper, Alaattin Yıldız ile görüşmek istedi. Görüşmenin ana konusu Meyveş Nine'ydi. O görüşme sırasında ne oldu ne bitti bilinmez ama U F O bilimcileri Meyveş Nine'nin hikayesini dünya çapında bir fenomen haline getirmeyi başardılar. Bir süre sonra Amerika'nın pek çok yerinde Meyveş Nine hakkında konferanslar verilmeye, festivaller gerçekleştirilmeye başlandı. Meyveş Nine, dünya dışından geldiğine inanılan biri olarak o yıl evrensel anne unvanıyla anılmaya başlandı.
Amerika'da yılın annesi seçilen Meyveş Nine için kısa süre içerisinde de bir dernek kuruldu. Dünyanın dört bir yanından U F O meraklıları Meyveş Nine'nin mezarını merak etmeye başlamıştı. O dönem Meyveş Morçöl'ün mezarı Sürmene'de İslami geleneklere uygun bir şekilde yapılmıştı. Fakat U F O dernekleri Meyveş Nine'nin mezarını bir anıt haline getirmenin, evini de müzeye dönüştürmenin daha uygun olacağını düşünüp buna göre adım atmaya karar verdiler. Ancak Sürmene halkı mezarın bir anıt haline getirilmesini günah olarak görüyordu. Ancak bu durum efsanenin büyümesini engelleyemedi. Bu olaylar Meyveş Nine'nin yaşadığı evin müzeye dönüştürülmesi girişimleriyle devam etti. Ancak ne mezarı ne de evi turistlerin ve araştırmacıların beklentilerini karşılayacak şekilde düzenlenemedi. Meyveş Nine bir uzaylı olarak ünlenmişti. iki bin sekiz yılına gelindiğinde ise bilimsel başarılarıyla adını tarihe yazdıran Alaattin Yıldız vefat ederek ninesi Meyveş'in yanı başına defnedildi. Ama geride dikkat çeken bir vasiyet bırakmıştı. Amerikalıların mezarımıza gelip ninemin ve benim D N A'larım üzerinde araştırmalar yapmaması için mezarlarımızın kapatılmasını istiyorum. Bu vasiyet hem Meyveş Nine'nin hem de torunu Alaattin Yıldız'ın mezarlarının üstünün taşlarla örtülerek bugünkü gördüğünüz haline getirilmesiyle sonuçlandı. Amerika'da üstün zekalıların çalışmaları için kurulan ve orijinal adı Theoretical Studies of Higher Intelligence olan prestijli bir araştırma merkezinin San Diego şubesine büyük bir onurla Meyveş Nine Center adı verildi. Bu araştırma merkezinin üyelerinden biri de ünlü fizikçi Stephen Hawking'ti. Bu karar Meyveş Nine'nin Amerika'da bir idol haline gelmesi ve Universal Mother olarak anılmasının bir sonucu olarak alındı. Meyveş Nine'yi yalnızca bir efsane değil, aynı zamanda evrensel bir figür olarak gören bilim insanları ve U F O meraklıları onun dünya dışından geldiğine ve yaşamının sonunda yeniden uzaya döndüğüne inanıyor. Cyberfest Group adlı bir topluluk bu efsaneyi yaşatanların başında geliyor. Yüzlerce U F O araştırmacısı ve bilim insanından oluşan bu grup Meyveş Nine'yi sadece bir insan değil, kozmik bir varlık, uzayın şefkatli annesi olarak görüyor. Onlar için Meyveş Nine, insanlık ile uzay arasında bir bağ kurmuş, sınırları aşan bir figür. Meyveş Nine'nin hayatını geçirdiği, Alaattin Yıldız'ın da çocukluğunu geçirdiği evin kapısına vefatlarından sonra kilit vuruldu ve o gün bugündür kapalı bir sır gibi ayakta kalmaya devam ediyor. İçeri girmemiz mümkün değil ama kapının üzerinde bulduğum bir boşluktan ufak bir görüntü almayı başardım. Görünüşe göre içeride hiçbir şey yok. Günümüzde Sürmene halkı Meyveş Nine'nin uzaydan gelen bir misafir olduğuna pek inanmasa da onun sıra dışı bir figür olduğu konusunda hemfikir. Ne diyelim, yolunuz Sürmene'ye düşerse Meyveş Nine'yi ziyaret etmeyi unutmayın. Ben ise yola devam ediyorum. Size anlatmam, göstermem gereken daha çok yer var. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.